Çıka geldi bir gözleri sürmeli. Aslanım eller eller kokuyor güller güller ne bilsin. Çıka geldi bir gözleri sürmeli. Aslanım eller eller kokuyor güller güller. Güzel ile sohbet etmek güzeldir, güzeldir, güzeldir. Oy. Valla bugün içim arabesk, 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 arabesk. Ne konuştun lan karıyla? Kim? Karı benimle konuştu. Neymiş, Ankara'ya gelince beni ara falan. Gel şu dükkana gidelim de yazalım unutmadan. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum. Gündüz gece, gündüz gece.